Büyük Türk milletini ve Büyük Türk milletinin doğal fedaileri olan Türk İslam ülküsüne yürekten sevdalı milliyetçi iman neferlerine günün bu mahzun anında huzur ve nur dolu anlar diliyorum. Değerli mücadele ve nefer kardeşlerim, duygularımı ve yüreğimdeki hissiyatı İstiklal Marşımızın yazarı, iman ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitleri şiiriyle açmak istiyorum. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdi vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi, cihanı duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldur bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk-ı asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısında döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize affetti o yüz, medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülk-i harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninde iner her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam.
Ölü indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yayılımı, tufanlar, alevden seller. Veriyor durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare, top tüfekten daha sık güle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki güler bu tehdide. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüsler ise hüdanın ebedi serhadi. O benim suni bedenim, onu çiğnetme dedi asmın nesli. Diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O ruku olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğrunda Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Gömelim gel sen, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cömert ettin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Ebri Nisan'a açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli süreye uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar beklesem.
Gündüzün fecir ile avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclane ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsüne kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrame adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber. Değerli Türk İslam ülküsüne gönül vermiş, Türk İslam ülküsüne sevdalı vatanımızın doğal fedaileri, ülkücü ve milliyetçi iman neferleri. Bu duygu ve bu düşüncelerle sizi amanetin sahibi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Yüce Allah'ım Türk İslam ülküsü mücadelemizi zaferle neticelendirsin.